Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte crafting'de nasıl mod yapılır ona bakacağız. Öncelikle e, addons'u indirmeniz lazım. Addons diye yazılıyor. Play Store'dan e, geliyoruz. Buraya addons üstte. Sonra buna basıyoruz. Bunu yüklüyoruz. Aç'a basıyoruz. Bir dakika, internetim kapalıymış. Aç'a basıyoruz. Biraz bekleyecek. Çıkıp tekrar gireyim ben ya. Çok yavaş oldu, kusura bakmayın. Bu değil. Ha, bu. Evet, açıldı. Buradan istediğiniz modu yapabilirsiniz. Ee, ben e, araba modu yapacağım. Bu değil. Bu da değil. Bu da değil. Ha, bu. Open'a bastım. Önceden yapmıştım. Crafting'i yolladı bize. Crafting'i geliyoruz. Evet, geldik. Hadi çabuk gir ya. Evet, açıldı. Ben bazı modlar yaptım bunu. Benimki değişik. Kanalıma abone olursanız, videoya da like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Arabanın ismi bu arada Toyota. Yaratıcı. Çok kolay alalım. Camlar çıkmasın. Yüz yapalım. Arabayı rahat sürelim. Buraya geliyoruz. Davran paketleri. Ben burada bir sürü mod yaptım. Şuraya Toyota diyor. Toyota bakın üstte gelmiş. Bunu şey yapıyoruz. Oluştura basıyoruz. Dünyamızı oluşturuyoruz. Evet, açılacak. Evet. Biraz hızlı açılsa keşke. Dünyaya gireceğiz. Arabamızı deneyeceğiz. Arabamızı deneyeceğiz. Sonra videonun sonuna geleceğiz.
Arkadaşlar ee, bu arada daha fazla video çekmemi istiyorsanız, bu tarz mod tanıtımı videolarını çekmemi istiyorsanız kanalıma abone olup aşağıdan like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Evet, geldik. Buraya geliyoruz. Bakın burada şey var. Ee, buraya geliyorsunuz. Şurada arabamız var. Araba burada. Dur, yalnız öyle böyle değil, güzelmiş ya. Buna binemiyoruz. Basıyorum, binemiyoruz. Öldüremiyoruz. Neyse arkadaşlar, bakalım. Kanalımı beğendiyseniz aşağıdan beğenme tuşuna basın. Bildirimleri de açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Öyle izleyip izleyip geçmek yok aga. Biz de karşılığımızı alalım. Hadi o zaman burada videomuzun sonuna gelelim. Bay bay.